Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Karnabaharlar çok güzel görünüyor.
Güzel karnabaharlarımız ya taze, daha yeni kestik hepsini.
He. Selen de geliyor değil mi sen?
Selen'den.
Mustafa.
Evet.
Tamam.
Selen'de merkez.
Nasıl, memnun musun Demirci Pazarı'ndan?
Demirci'den memnunuz ya.
Geldiğine değiyor mu?
Yani de geldiğimizde değdiği zaman oluyor, değmediği zaman oluyor ama genel, genel olarak memnunuz yani. Demirci güzel.
Çünkü Selen'de altmış kilometre, git gel yüz yirmi kilometre.
Evet, yüz yirmi kilometre.
Bayağı yakıt masrafı oluyor.
Oluyor oluyor. Haftalık yani e, sadece gel git bin lira yakıyor araba.
Hadi ya.
bin lira yakıyor.
He.
Yerli.
Karnabaharlar kaç lira tanesi?
yirmiye var, yirmi beşe var, otuza var.
Büyüklüğüne göre. Şunlar otuz lira.
Aynen, bunlar otuz, yirmi, yirmi beş.
He tamam. Güzel.
Kara lahana var, beyaz lahana var. Abi. Hepsi kendi malımız.
Kaliteyi uyguna veriyoruz.
Selendem mi abi?
Evet abi.
<clears throat> Bu abimiz Simav'dan mı gel?
Simav'dan, Simav'dan. Yerli fasulye Simav'dan.
Abi senin markan mı var Simav fasulye diye?
Aynen abi.
He.
Aynen. Türkiye'nin her tarafına fasulye gönderiyorum ben.
Öyle mi?
Aynen.
Yayla para ne yazıyor orada? Yayla para iade.
Yayla fasulye garantili altmış lira. Simav'dan.
Simav hangi, hangi yaylası?
Söğüt yaylası bu.
He.
Gölcük tarafından.
He.
Kestel tarafı yani Emet Hisarcık bölgesinden.
Peki oranın kestane şey fasulyesi meşhur mudur?
Evet aynen meşhurdur abi.
Yayla.
Yayla fasulyesi. Ver abla bana, ben buraya koyuvereyim. Ver.
Abi sen daha yeni gelmeye başladın.
İki hafta.
Ha, geçen hafta var mıydın?
Geçen hafta da vardı.
Peki geçen hafta satış yapabildin mi?
Allah bereket versin.
Çünkü fasulye yüz lira satarlar burada.
Şimdi ben de bittikten sonra fasulye yine yüz lira.
He, sen indirim yapıyorsun.
Simav'da, Demirci'de bu bölgede en fazla sekiz ton fasulye satıyorum ben.
sekiz ton.
sekiz ton.
Çok güzel.
Sonuna geldim. Son iki yüz kilo.
He, tamam. Allah'ım bir senden biraz fasulye.
İnşallah. Memnun kalmayana para iade.
E oraya yazmışsın zaten bak. Para iade garanti diye.
Şimdi tencereye at. Eğer pişiremedin mi yarım saatte para iade.
Yarım saat uzun abi ya. on beş dakika pişmiyor mu?
Islatmadan.
Ha, ıslatmadan.
Islatmadan yarım saatte pişiremedin mi para iade.
E sen bunun tarifini de ver. Nasıl pişireceğiz fasulyeyi?
Abi bunun tarifi ıslatırsan on beş dakika yirmi dakika, ıslatmazsan yarım saat gibi zamanda pişer.
Tamam.
Efendim? Hayır, bununla şimdi adam alıyor, memnun kalıyor. Araya beni tekrar geriye.
Bazıları şey yapmıyor. Seslerini bazıları ezende bazen yürüyor. Bazıları.
Murat Bey, maydanoz kaç lira?
Efendim? beş lira.
Bayağı ucuzmuş ya.
Yeşillik beş lira.
Marul?
yirmi. İki tane bundan, bir tane marul.
Çileği sattık mı?
He?
Çilek bitti mi?
Bitti. Bitti bitti.
He, benden görmüşlerdir, gelmişlerdir.
He he aynen aynen. Sağ ol.
Vallahi söylediler mi?
Allah razı olsun. He. Evet.
Ne dediler?
Sipariş üzerine geliyoruz dediler. Sadık Hoca yolladı dediler.
<laughs> İyi.
Baştan o kaydı sonra. <laughs>
İş böyle ya.